Merhabalar, ben Beyza Nurdoğan, dekoratif el sanatları öğretmeniyim. Öğrencilerimize istekleri doğrultusunda bakır, alüminyum rölyef kabartma, filografi, minyatür sanatı gibi geleneksel el sanatları üzerine dersler vermekteyim.
Ben Emine Dobuoğlu, merkezimizde el sanatları hocasıyım. Merkezimizde mercimek fularlarımız, ciğerdeldi modellerinden salon takımlarımız, tel kırma işimiz, iğne işi branşlarında fularlarımız ve yazmalarımız yapılmaktadır. 4 kişilik kursiyer ekiplerimle buradayım.
İsmim Gülhan Çelik. Merkezimizde okul öncesi öğretmeni olarak görev yapıyorum. Sınıfımızda 12 öğrenci bulunmaktadır. Çocukların burada gelişimlerini sağlamak için bazı etkinliklere yer veriyoruz.
Ben Fatma Güneş, merkezimizde hasta ve yaşlı bakım hocası olarak görev yapıyorum. Kursumuzun amacı hasta ve yaşlılarımız için fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden daha kaliteli bir yaşam tarzı sağlamaktır.